Bugün sizlerle beraber yeni bir sac metal eğitim serisi videosuyla karşınızdayız. Bugünkü ana konumuz büküm izinleri arkadaşlar. Büküm izinleri üzerinden ilerleyeceğiz. Ağırlıklı olarak teori üzerinden ilerleyecek arkadaşlar bu bölüm. Ben temel mantığından bahsederek ilerleyeceğim. Yani size bir formül koyup o oradan geliyor, bu buradan geliyor demeyeceğim de temel mantığını anlatarak ilerleteceğim ki bu tarz şeyleri artık zaten SolidWorks hesaplıyor veya başka programlarda da modelliyorsanız onlar zaten hesaplıyor arkadaşlar. Sadece bunu bilmemiz lazım bizim. Çünkü sac metal parçalarının nasıl çalıştığını anlayabilmemiz için bu bilgiler önemli olacak. Bu videomuz büküm kesintisi ve büküm izni olarak iki çeşitten ilerleyecek arkadaşlar. Diğer videomuzda K faktör üzerinde olacak. K faktör biraz daha kapsayıcı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Buradaki büküm izni, büküm kesintisi kısmı biraz daha amatör kalıyor gibi düşünebilirsiniz. Ama hepsinin sonucu aynı zaten. Yani değişen bir şey yok. Bunların hepsinin mantığını oturtmamız lazım arkadaşlar. Tabi burada şema olarak size göstermiyorum tamamen formül nereden geliyor, ne yapıyor, nasıl çıkartılıyor. Bunlar çünkü çok böyle çetrefilli konular arkadaşlar. Ben temel mantığını anlatarak ilerleyeceğim. Hadi ekranımıza bakarak başlayalım. Şimdi örnek veriyorum, burada L bir parça var arkadaşlar. Bakın burada radyüs olarak oluşturulmuş bir bölüm var. Bu nasıl oluşuyordu? Buradan işte bir kuvvet geliyordu tam şu noktadan. Bu dikey yatayda durduğunu düşünelim. Şöyle yapalım. Sac levhaya geldik. Düzleştir komutumuzu kullandık. Bakın tam orta noktasına bunun bir kuvvet geliyor arkadaşlar. Kuvvet geldikten sonra bunun da tabii bir kalıbı olması lazım. Bunun bir dişi kalıbı olması lazım arkadaşlar. Orada da şekil veriliyor tabii dış kısmına, yırtılma olmasın diye. Çünkü havadayken böyle basarsanız olmaz. Yani bir karşıda tepki verecek bir kısmın olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi düzleştir komutundan çıktık. Bu hale geldi, yani doksan derecelik bir şekilde L plakayı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Zaten bunları nasıl oluşturacağınızı bir önceki videolarda anlattım. Daha da üstüne koya koya ilerleyeceğiz. Sadece bu teori kısmını anlatıyorum ki biraz daha sac metal kısmı gözünüzde canlansın diye arkadaşlar. Şimdi bakın biz bunun açılımını aldığımız zaman şöyle düzleştir komutunu etkinleştirelim. Bakın şuraya tıkladığımda ben elli altı milimetrelik uzunluğu olduğunu görüyorum. Şimdi zaten SolidWorks bize bu değeri veriyor ama biz bunu hesaplamak isteseydik nasıl hesaplardık arkadaşlar? Burada da bize birkaç tane sonuç çıkıyor. Şimdi sac levha özelliklerini görüyorduk unsur ağacımızın içerisinden. Unsuru düzenle diyoruz ve bakın burada büküm izni genel bütün sac metal parçaları için şu an dört milimetre olarak ayarlanmış. Burada genelde biz K faktörü kullanıyoruz ama büküm iznini kullanacağız arkadaşlar bu videomuzda. Büküm izni ve büküm kesintisinin mantığını anlatacağım size, gözünüzde canlansın diye. Anlamadığınız bir şey olursa da muhakkak yorumlarda belirtin arkadaşlar. Büküm hesabı kısmı da burada önceden hazırladığınız bir hesaplama sistemi varsa oradakini kullanarak ilerliyor arkadaşlar. Onlara sonradan değineceğim ben zaten. Ölçer tablosuyla beraber değinebilirim. Büküm iznine geldik. dört milimetreyi seçtik. Bu değeri istediğiniz gibi verebilirsiniz. Genelde iki katı oluyor çapın veya bir katı, bir buçuk katı oluyor.
Yani o tarz değerler de verebilirsiniz. Tabii bu yapacağınız parçaya göre çok değişir arkadaşlar. O yüzden ilerleyen zamanlarda çok detaylı olunca biz dediğim gibi bu hesaplarla ilerlemiyoruz da daha çok SolidWorks'un içerisindeki sistemden ilerleyerek gidiyoruz arkadaşlar. Temel mantığını anlatıyorum ben zaten burada. Şimdi bizim temel bir formülümüz var arkadaşlar. Şimdi bu parça açıldığı zaman doğal olarak buradaki radyüs bölümü düşecek değil mi? Şimdi biz zaten buraya büküm iznini verdik. Kaç milimetre? dört milimetrelik bir büküm izni verdik. Eğer büküm iznini dört milimetre verirsek şu ölçüleri alarak ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın bu noktadan bu noktaya otuz milimetre, şu alt tabandan yukarıya da otuz milimetre olarak ben zaten bunun teknik resmini oluşturmuşum. Yani şu şekilde işaretlemişim arkadaşlar. Bakın bu noktadan bu noktaya otuz, bu noktadan bu noktaya otuz olarak. Şimdi bu açıldığı zaman altmış olabilir mi? Olamaz. Neden olamaz? Çünkü buradaki radyüs kısmı kısılması lazım arkadaşlar. İşte bizim oradaki kısma biz büküm izni diyoruz. Bunu da nasıl hesaplıyoruz? Teorisi şu şekilde arkadaşlar. Eğer büküm izni diyorsanız şöyle aklınızda kodlayın. Burada kaç tane köşe var? Bir adet köşe var. Kaç milimetre verdik biz onun büküm iznine? dört milimetre verdik. Yani dört milimetreye kadar bükebilirsin diyoruz biz onu. Öyle düşünün, öyle kodlayın aklınızda. Zaten açılımını aldığımız zaman biz orada görüyoruz ölçüsünü. Şimdi o zaman burada nasıl bir işlem ilerliyor arkadaşlar? otuz ile otuzu toplayıp artı dört mü ekleyeceğim? Hayır, elli altı milimetreydi. O zaman ne yapmam lazım arkadaşlar? Bunu nasıl hesaplıyorum? Büküm izni dediğimiz için arkadaşlar şu radyüsün bittiği teğet nokta, şuraların teğet noktasının geri kalan kısmı, düz olan kısmını alıyoruz. Mesela bakın ben buraya tıkladım. Kaç milimetre? yirmi altı milimetre olarak görünüyor. Hesap makinemi aldım elime. yirmi altı artı buraya geliyorum. Burada kaç? Burası da yirmi altı. yirmi altı diyorum tekrar. Eşittir diyorum elli iki milimetre. Bir de kaç milimetremiz vardı? İzin olarak verdiğimiz dört milimetre değil mi? Artı dört diyorum. Kaç oldu? elli altı milimetre oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi burada düzleştir komutunu bastığım zaman ben burada elli altı milimetre olarak bunu görüyorum. Düzleştir komutundan çıkalım. Bu sefer de normal büküm kesintisi kısmından bahsederek ilerleyeyim arkadaşlar ben sizlere. Büküm kesintisi kısmına da gelip oraya da dört milimetre diyorum. Onaylıyorum. Bakın parçada değişen bir şey yok. Ama büküm kesintisinde de ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Biz burada şöyle bir mantıkta yaklaşıyoruz arkadaşlar. Buradaki bölümü çıkartıyoruz. Yani benim burada ne yapmam lazım? Burada mantık yürütebilirsiniz basit olarak. Formül yine aynı aslında. Uzunlukları topla, sadece buradaki bölümü çıkart. Daha demin ne yapıyorduk? Zaten İlgili teğet noktasına kadarki bölümleri toplayıp gerisini ekliyorduk. Burada ise çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunu da nasıl yapıyoruz? otuzdu ya, burası da otuz. otuz otuz kaç yaptı? altmış eksi dört yapıyoruz. elli altı milimetre. Yani otuz otuz eksi dört elli altı milimetre oldu. Yine düzleştir dediğimizde de teyit ederek ilerleyebiliriz arkadaşlar. Yani genel olarak mantık bu şekilde. Büküm kesintisiyle büküm izni aynı açıya geliyor arkadaşlar. Aynı mantığa geliyor. Sadece şuradaki bölgenin biz uzunluğunu, tarafsız eksenine olan uzunluğunu ölçüyoruz arkadaşlar. K faktöründe de buranın oranını buluyoruz. Tabii ki de buradaki oran nasıl oluyor arkadaşlar? Şu tam orta noktasından geçer. Maksimum sıfır nokta beş alınır. Onun oradaki gelen açıyla belli oranları var. Pi ile çarpıyoruz. A bölü yüz seksen yapıyoruz. Onun formülünü o videoda daha detaylı anlatırım arkadaşlar. Genel mantığını anlamanız için daha ağırlıklı olarak biz dediğim gibi K faktör üzerinden ilerliyoruz. Şimdi sac levhanın içerisine geldim. Ben büküm izninden devam etmek istiyorum arkadaşlar. dört milimetreyi onayladım, bıraktım. Şimdi size biraz daha farklı bir konudan ilerleyeceğim arkadaşlar. Hem sizin için de güzel bir örnek olur. Şimdi bakın ben burada zaten izin kısmını görüyorum. Şöyle bir geometri oluşturdum diyelim mesela. Şöyle yapalım, örnek veriyorum. Şuradaki açıyı da biz altmış derece olarak belirleyelim. Ardından ben şu kenarların hepsini birbirine eşit, yani otuz milimetre olmasını istiyorum. Sabitliyorum. Farklı ölçülerde yazabilirsiniz. O önemli değil arkadaşlar. Büküm izni olarak dört milimetre verdiğimi görüyordum. Şimdi arkadaşlar bakalım. Burada kaç tane radyüs bölümü oluştu? Yani kaç tane büküm oluştu bizim? üç tane oluştu değil mi? üç çarpı dört kaç yapıyor? on iki yapıyor arkadaşlar. Yani on iki cepte. O yüzden hesap makinamıza gelelim. on iki artı. Ardından şuradaki kıvrımlı bölümü. Bakın sağ alt köşede görüyoruz. Uzunluk yirmi altı nokta elli dört yazıyor. Sağ alt köşeye baktığınızda görürsünüz SolidWorks'te. yirmi altı nokta elli dört artı. Buradaki uzunluk yirmi dört nokta elli dört, yirmi dört nokta elli dört artı. Buradaki uzunluk yirmi dört artı. Buradaki uzunluk yirmi altı. Şimdi bu şekilde topluyoruz biz. Siz zaten videoyu durdurup bunu da hesaplayabilirsiniz kendiniz. Eşittir dedim. Bakın arkadaşlar yüz on üç virgül sıfır sekiz çıktı. Burada tabii ki de ondalık olarak bir miktar oynayabilir arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Yani çok küsuratlı verildiyse o yuvarlanabilir olarak kabul edilir arkadaşlar. O yüzden oradaki değerlere çok takılmayın. Yani normal hesapladığımız bilimsel hesap makineleri çok hassas şey yapmayıp direkt yuvarlayabiliyor. Ben burada baktığım zaman mesela yüz on üç virgül sıfır yedi bulmuştum. Yani sıfır nokta sıfır bir hata payıyla bulmuş olduk. Tabii orijinal formülü bu. Tabii ki de bunu nasıl hesaplıyor arkadaşlar? Tam boydan boya uzunluğunu hesaplıyor, yani kesim kısmından. Yani bu formüldeki değerde kesmemiz bizim için daha sağlıklı olur. Tabii buradaki değerde de kesseniz bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Zaten hata payları olduğu zaman biz toleransları devreye koyuyoruz. Bu tolerans değeri de çok böyle mühim bir değer değil. Yani parçanın işlevselliğini bozacak bir şey değil. Tabii çok hassas bir parçaysa bu, kaynak yapacaksınız elektrotla mesela. O tarz bir parçaysa sıkıntı Olacaktır arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde. Yani formülü şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Oluşturulmuş büküm kısımları, yani radyüslerin hepsi neyse oraya verdiğimiz izni kaç tane varsa çarpıyoruz. Mesela üç tane mi radyüs bölümü oluştu? Yani üç tane mi bükülen bölüm var? üç ile büküm izni verdiğimiz sayıyı çarpıyoruz. Bu okey mi? Bunu cebe koyduk. İkincisi, o radyüslere teğet olan uzunlukların toplamını birbiriyle topladıktan sonra biz toplam uzunluğunu buluyoruz arkadaşlar. Formül aslında çok basit. İnternette de araştırdığınızda çok farklı böyle şekiller gelir. Yine L üzerinden anlatır ama ben bu şekilde anlatmayı size daha uygun gördüm arkadaşlar. Bir parçanın üzerinden böyle ilerlemeniz sizin için daha sağlıklı olacağını düşündüm. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.